Hello friends. Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde toys, yani oyuncaklarım ünitesini tekrar edeceğiz. Hemen kelime kartlarıyla kelimelere başlamak istiyorum. Haydi hep beraber dikkatlice tekrar edelim. Haydi hep beraber tekrar edelim çocuklar. Repeat after me. Car.
Car,
Repeat after me. Car.
car.
Şöyle sesini de açalım. Daha rahat duyun. Okay. Devam ediyorum çocuklar. Repeat after me. Ball.
Ball,
Repeat after me. Ball.
ball, ball, ball.
Ball. Ball. Aferin. Haydi bir hatırlayalım. Neydi bu oyuncağın ismi? Please repeat after me. Yo-yo.
Yo-yo,
Yo-yo.
yo-yo.
Aferin. Peki herkes baksın bakalım. Hatırlayanları duyuyorum. Repeat after me. Robot.
Robot,
Robot.
robot.
Aferin. Peki. Devam ediyorum. Şimdi bu kelimelerle ilgili bir videomuz var. Haydi beraber izleyelim.
Let's chant together. Ready, set, go.
Yo-yo.
Yo-yo.
Ball.
Ball.
Car.
Car.
Robot.
Robot.
Ball. Robot. Car. Yo-yo.
Robot. Yo-yo. Ball. Car. It's toy time!
It's toy time! Yeah!
Evet. Bir de buradan tekrar edelim çocuklar. Şöyle hepsini beraber açayım. Haydi bu defa karışık gidelim çocuklar. Herkes buraya baksın şimdi.
Repeat after me. Car. Car. Neydi araba çocuklar? Car, değil mi? Car. Evet, peki. Şu resme bakalım. Herkes görüyor mu? Okay, repeat after me. Robot. Repeat after me. Robot. Siz de benimle beraber tekrar edin, olur mu? Peki üstteki resme geçiyorum hemen. Repeat after me. Ball. Repeat after me. Ball. Evet, topu da hatırladık. Geçiyorum. Şimdi burada bir oyuncağımız daha var. Neydi bu oyuncağımızın ismi? Repeat after me. Yo-yo. Yo-yo. Aferin. Evet. Geçiyorum şimdi. Listen and repeat. Dinleyip tekrar edelim. Peki bakalım şimdi masamızın üzerinde çeşitli oyuncaklarımız var. Haydi ilk önce dinleyelim. Herkes birinci resme bakıyor çocuklar.
What is it?
What is it?
It's a car.
It's a car. Bu bir araba. It's a car. Peki. Aynı şekilde ikinci resme bakalım hadi. Herkes ikinci resme bakıyor. Haydi sorup cevaplayalım.
What is it?
What is it?
It's a robot.
It's a robot. It's a robot. Evet, aferin çocuklar. Peki herkes üçüncü resme bakıyor ve ne olduğunu bir tahmin edelim. Haydi dinleyelim şimdi.
What is it? It's a yo-yo.
What is it? It's a yo-yo. It's a yo-yo. Çok güzel. Peki son resme bakın çocuklar. Dördüncü resme bakalım. Haydi dinleyelim.
What is it? It's a ball.
What is it? It's a ball. It's a ball. Neydi ball? Top değil mi çocuklar? Aferin size. Geçiyorum.
Listen and answer. Dinle ve cevapla. Peki burada üç tane resim görüyoruz çocuklar. Az önceki yaptığımız gibi dinleyip cevaplayacağız. Haydi ilk resme baksın herkes. Look at the first picture. İlk resme bakın. Açıyorum.
What is it?
What is it? Haydi bir düşünelim. Buldu mu herkes cevabı? It's a robot. It's a robot. Bu bir robot. Aferin size. İkinci resme bakın çocuklar. Haydi dinleyelim sorumuzu.
How many balls?
How many balls? How many balls? Kaç tane top var? Haydi beraber sayalım. One, two, three, four, five. There are five balls. There are five balls. Beş tane top var. Aferin. Devam edelim. Dinliyoruz üçüncü sorumuzu.
Is this a mouth?
Is this a mouth? Bu bir ağız mı? Düşünelim. Yes, it is. Yes, it is a mouth. Yes, it is a mouth. Evet, bu bir ağız. Devam ediyorum çocuklar. Çok güzel. Play the game, count and say. Sayacağız çocuklar ve söyleyeceğiz. Şimdi burada resimlerimiz var. Sırayla sayacağız. Peki ilk resmi yapmışlar. I see one ear. I see one ear. Bir tane kulak görüyorum diyor. İkiye bakalım. Peki bu şekli hatırlayanlar bir düşünsün. Neydi bu şeklimizin ismi? Triangle değil mi? Haydi sayalım kaç tane var? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. I see twelve triangles. I see twelve triangles. on iki tane üçgen görüyorum. Peki ikinci resmi yaptık. Üçe bakalım. Peki burada ben bir bacak görüyorum. Peki kaç tane var? Haydi sayalım. Ne demiştik? Kollar arm, bacaklar leg demiştik.
Hatırladınız mı çocuklar? Peki sayalım şimdi. One, two, three, four. I see four legs. I see four legs. Dört tane bacak görüyorum. Peki dörde bakalım. Herkes dördüncü resme baksın bakalım. Bu ünitede öğrendiğimiz kelimelerden birisi. Haydi sayalım. One, two, three, four, five, six. Peki altı tane araba görüyorum. Neydi araba çocuklar? Car, değil mi? Car. I see six cars. I see six cars. Altı tane araba görüyorum. Haydi devam edelim. Ok yönünde gidiyoruz. Beş, beşinci resme bakın çocuklar. Ne görüyoruz? Ben bir tane büyük uzun bir burun görüyorum. Neydi burun? Nose. Değil mi? Nose. Peki kaç tane burun var? One. Haydi cümleyi birleştirelim. I see one nose. I see one nose. Çok güzel. Peki ok yönünde altıncı resme bakıyoruz şimdi. Peki ne görüyoruz? Yo-yo, değil mi? Sayalım şimdi kaç tane varmış? One, two, three, four, five. I see five yo-yos. I see five yo-yos. Beş tane yo-yo görüyorum. Peki ok yönünde ilerlemeye devam ediyoruz. Yedinci resme bakın çocuklar. Bir tane baykuş görüyorum. Sanırım burada gözleri, gözlerini söyleyeceğiz. Haydi bakalım düşünelim. Göz ne demekti? Eye, değil mi? Eye. Peki iki tane gözü var. One, two. I see two eyes. I see two eyes. İki tane göz görüyorum. Çok güzel. Peki sekizinci resme bakalım çocuklar. Burada hangi şekli görüyoruz? Square, değil mi? Square. Peki kaç tane varmış sayalım. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. I see nine squares. I see nine squares. Good job. Peki son resme bakıp bitiriyoruz çocuklar.
Peki burada kolları sayacağız çocuklar. Bakalım ne demiştik? Kollar arm, bacaklar legs. Peki haydi sayalım beraber. One, two, three, four, five, six. I see six arms. I see six arms. Altı tane kol görüyorum. Finish. Evet çocuklar, bitirdik. Bugünkü dersimiz bu kadar. Gelecek videoda görüşmek üzere. See you later.